Evet arkadaşlar, burası da Rumların yaşadığı Tepeköy. Her bahçede muazzam bir şekilde meyve ağaçları bulunuyor. Bir tanesini de ben kopardım. Şöyle göstereyim. Armut ağacı. Üzerleri dolu ve adamların evlerini bir görseniz var ya. Yani orijinal taş. Bizim gibi çakma taşlardan değil. Şu evin yapısına bir bakar mısınız arkadaşlar? Ve şu adamın bahçesine bir bakar mısınız? Ve şu armutlara bir bakar mısınız arkadaşlar? Yani bizim oralarda olsa dakikada dakikada silip süpürürler. Silip süpürürler. Ama adamlarda öyle bir şey yok. Herkes kendi bahçesinden yiyeceğini yiyor. Ve tam olgunlaşmış, yumuşacık. Ve gerçekten de çok aşırı bir şekilde tatlı. 10 numara. Evet arkadaşlar. Burası Gökçeada'da Rumların yaşamış olduğu Tepeköy. Şu şekilde çok serin olan çamaşırhaneleri var. Çamaşırhaneleri mevcut. Çamaşır yıkama yerleri ve bunun gibi birçoğu köyün belli başlı yerlerinde mevcut. Eğitim öğretimle ilgili kendi öğretmenleri, kendi öğrencileri mevcut. Yani bizden öğretmen talep etmiyorlar. Kendi muhtarlarını kendileri seçiyorlar. Kendi aralarından seçiyorlar. Yani muhtarları da Rum oluyor. Evler tamamıyla taş yapılar. Tepeköy rüzgarıyla meşhur. Bu yüzden şöyle görmüş olduğunuz gibi evlerin çatıları taşlarla kaplanıyor. Meyveleri, sebzeleri ve en önemlisi temiz sokaklarıyla bilinirler ada halkınca ve daha da önemlisi mert oluşları, dediğim dedik oluşları ve hille hurda bilmemeleriyle meşhurdurlar. O şekilde bilinirler, o şekilde tanınırlar.
Şöyle görüyorsunuz. Evler muazzam, bakımlı, temiz sokaklar. Yani yerlerde izmarit bulabilirseniz bilin ki onları biz atmışıktır. Mavi beyaz. Kendi bayrak renkleri. Şöyle görmüş olduğunuz gibi baraj manzaraları var. Gerçekten çok temiz toplumlar, temiz insanlar ve az önce de bahsetmiş olduğum gibi mert insanlar. Yani insan kazıklamak nedir bilmezler. Yani diyeceksiniz ki ya arkadaş bize niye onları övüyorsun? Ben 2-2,5 yıl burada görev yaptım. Ve bu süreç içerisinde hem kendi tecrübem hem de buradaki Türk halkının iletmiş olduğu bilgiler bunlar. Gerçekten evler son derece bakımlı, temiz, titiz bir şekilde yapılmış, simetrik bir şekilde yapılmış. Evlerin yapılarını görüyorsunuz. Spilya Dağı'nın hemen yamacında kalıyorlar. Adamlar dağ, taş, tepe gibi yerleri barınak olarak uygun görmüşler ve bu şekilde yerlere yerleşmişler. Biz ne zaman Türkler gelmişik, ondan sonra düz arazileri, ekim alanlarını çıkarıp bina dikmişiz. Tertemiz sokaklar, fakat pandemiden dolayı ve öğlen sıcağının olması sebebiyle şu an çok fazla insan bulunmuyor. Ama normal şartlarda tabii ki buralar kalabalık oluyor. Zeytinli köyü kadar kalabalık olmasa da adam çıkmış kapısına bile dezenfektan yerleştirmiş ki insanlar faydalanabilsin diye. Yani bu kadar ince düşünceleri de oluyor. Şu evin güzelliğine bakın. Arkadaşlar şu sokaklara bakın. Aynı Ayvalık Cunda Adası gibi yapılar. Ve şimdi kiliseye doğru ilerliyorum.
Αυτό μπορεί να φάγει ένα πουλί και να πέθανε. Αυτό εδώ μπορεί να φάγει. Να έλειψε λίγο αυτό εδώ.
Rum çocukları Rumca konuşuyor. Rumca iletişim kuruyorlar. Şöyle tarihi evleri, kiliseyi görüyorsunuz arkadaşlar. Taş yapı. Ve dediğim gibi inanılmaz bir simetri. <clears throat> Yani bir yerinden ufacık bir çıkıntısı dahi yok. Şu şekilde. Ah, sokakları geziyoruz, sokakları. Gerçekten muazzam arkadaşlar. Yani şu yapıları görüyorsunuz. Tamamıyla taş. Bizim Türklerin yapmış olduğu yapılar var bir de Gökçeada'da. Normal tuğladan yapılıyor. Daha sonra dış tarafına da taştan kaplama yapılıyor. Yani size çakma taş ev. Yani ona gelen kişi taş ev diye giriyor. Fakat tabii ki normal şartlarda bu evler, şu eve bakın. Şöyle. Yani adamların harabe evleri bile şu şekilde görün arkadaşlar. Harabe evleri bile bu kadar harabe. Yani bunun haricinde bir şey yok. Temiz, tertipli, düzenli, bakımlı. Ve dediğim gibi daracık sokaklar. Daracık. Şöyle görüyorsunuz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar, gidiyoruz ve güneş çıkıyor. Vay anasını, çıkışı unuttum sanki ya. Evet, bulduk. Şu anda yine merkezlerine giriyoruz. Yavrulamış kediler ve sonunda şöyle de göstereyim. Taş evlere bakın ya. Ha, bizde yok mu? Elbette ki bizde de var. Ama bu kadar korunaklı, bu kadar önem verildiğini sanmıyorum.
Peki nasıl istersen öyle olsun. Tutamam, tutamam gideni. Belli ki kırmak istemiyorsun kalbimi. Kıyamam, bir de kıyamam iyi mi? Giden gitmiştir zaten. Kesemem, kesemem yolunu.
Burası da Yorgun'un yeri. Taverna. Gökçeada'nın en meşhur tavernası sevgili arkadaşlar. Burası özel Gökçeada Rum Lisesi, Tepeköy Rum Lisesi ve Yanık Kaşık diye bir yer sevgili arkadaşlar. Ve eski binaları, bunlar da bizim yapmış olduğumuz Türklerin yapıları, tamamıyla tuğladan yapılma. Ve bir turumuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kopuk uçurtma gibi gidiyoruz. Tabii ben tedbiri elden bırakmak istemiyorum.
Beni özle isterim, beni çok özle.
Yokuş sağlam bir yokuş. Tepeköy'den gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Zeytinli Köyü'ne gidiyoruz.
Üzül,
Meyveleri görüyorsunuz. Meyve ağaçları.
bir süre.
Az önce armut topladığım, kopardığım yerler.
En azından incecik ağlasın.
Ve lan yavaş arkadaş, yavaş lo. La ananı,
Azaca eşitlik sağlasın.
la anasını ya. Lan benim frenler iyice bitmiş arkadaş ya.
Giden gitmiştir zaten.
Frenler bitmiş arkadaş. Frenler bitmiş. Lan ön fren şu an sonda.
Kesemem, kesemem yolunu.
Yani o kadar.
Hani satın alınan sevgiye alıştırılmış
Düşünün. Bir şey değildi. Şimdi hakiki yokuşa geliyorum. Şapka gene uçmaya başladı.
bir çocuğun her oyuncağı çabucak doyup.
Her zamanki gibi. Buralar arkadaşlar
Ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü.
yapılan yerler. Lan yavaş yavaş.
Gider acımı çekerim.
Ve
Ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü.
yılanı ezmişler arkadaşlar. 34 plakalar. Şöyle görüyorsunuz.
Gider acımı çekerim.
Kopuk uçurtma gibi gidiyorum. Gidiyorum, bu yokuşları çok seviyorum. Hakikaten de şu an fren komple sıkılı ve ben hala gidiyorum.
Bir şey yapmam gerekiyor. Zaten bir de yokuş öyle bir yokuş ki arkadaş. Şu an bisikletten öne doğru kaydım, kayacağım, gideceğim. Bir elimde tripod ve oy vay vay. Lan ananı avradını senin arkadaş.
Peki nasıl istersen öyle olsun.
Lan ben bunun frenlerini yaptırayım ya. Yarın yaptırırım.
Tutamam, tutamam gideni.
Öbür gün yaptırırım. Fren mren bir şey kalmadı artık.
Belli ki kırmak istemiyorsun kalbimi.
Allah belanı versin. Allah belanı versin. Lan bu yokuş ne lan? Aa.
Kıyamam, bir de kıyamam iyi mi?
Aha aha. Ön fren komple gitti.
Giden gitmiştir zaten.
İşin kötü tarafı baraj tarafında bir yokuş ineceğim. Ananı.
Kesemem, kesemem yolunu.
Yani yokuşun babası, yokuşun kralı
Hani satın alınan sevgiye alıştırılmış
orada. Aa. Lan frenler alıyor lan.
bir çocuğun her oyuncağı çabucak doyumu.
Frenler tutmuyor lan. Eski bir yapı.
Ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü.
Eski bir yapı. Her yer eski yapılarla dolu arkadaşlar. Lan senin ben fren gibi Allah belanı versin.
Gider acımı çekerim, ben de yoluma giderim.
Lan hiç fren tutmuyor lan. Aa. İkinci frene asılmak gerekiyor. İkisinin tuttuğu bu kadar şu an.
Ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü.
Gittim gidiyorum.
Gider acımı çekerim.
Gittim gidiyorum. Bir de öbür tarafa geçtik arkadaş. Milletin yoluna geçtik. Arabalar geliyor. İşçiler geçiyor. <laughs> Millet gülüyor bana ya. Korna yapıyorlar ya. Lan şurada bir yapı var aslında ama dursam mı durmasam mı anlamadım gitti. Oo. Oo. Ne lan burası?
Beni özle isterim, beni çok özle.
Hayvan barınağı da var ama anlamadım arkadaş. Zaten yeteri kadar sal gitsin ya.
Üzül, üzül bir süre.
La arkadaş ölümsüz müyüz ya?
En azından ince bir kabuk bağlasın.
Sal gitsin ya. Gittiği yere kadar ya. Lan ananı.
Azıcık eşitlik sağlasın.
Fazla gaza gelmemek lazım. Fazla gaza gelmemek lazım.
Giden gitmiştir zaten. Kesemem, kesemem yolunu.
Hey yavrum hey.
Hani satın alınan sevgiye alıştırılmış
Arkadaşlar özgürlük böyle bir şey. Nerede akşam, orada sabah.
Bir çocuğun el oyuncağı çabucak doyulur.
Çadırımı bir yere bıraktım. Dedim ki arkadaş kim ne çalacak ki benim çadırımı?
Ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü.
Cüzdanım üzerimde, telefonum yanımda. Yani alsa alsa ne alabilir ki dedim.
Gider acımı çekerim. Ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü.
Ve yollara düştüm. Şapka. Evet şöyle ya biraz benim gözlerimi, alnımı koru kollu arkadaş ya.
Gider acımı çekerim.
Bak millet çalışıyor. Allah'ın sıcağında çalışıyor. As yok. As yok. Kolay gelsin. Sağ ol diyor, var ol diyor. Arkadaş, la canım sigara çekti ne biçim ya. Biraz alçaktık, bir bok yediğimiz yok. Al sana ananı kamyon, ananı aga yavaş, frenler tutmuyor benim. Wow! Lan araba var mı yok mu?
Gariptir insanoğlu neler yaratmış.
<laughs>
Yarattığı her bugün dünü aratmış.
Biz şimdi yokuşta ağlanıyorduk ya. Yokuş aşağı.
Aklı ile her şeyin sırrını bulmuş.
Al sana rampa. Hadi bakalım.
Kendi yarattığı putun kölesi olmuş.
Hadi bakalım. Arkadaşlar kapatayım.
Ah para para para, para para para.
Bisikletimiz azaldı.
Varlığı bir dert, yokluğu yara.
Pedal çevir çevir nereye kadar?
Para para para, para para para.
Şu yokuşu çıkayım.
Varlığı bir dert, yokluğu yara.
Duruma bir bakayım. Görüşürüz. Adios. Amigos. Mikos.
Çerçeveletir kimi asar duvara.
Çitos. Patos lan dur gölgede lan.
Kimi onu bulunca dosdoğru bara.
Lan ben bu bisikletle ben ne yapacağım lan? Ah.
Kimi sıkar elinde çıkarır suyunu.
Pedal ayağıma vurdu.